Venedik şehrinin ünlü San Marco meydanında meydana adını veren San Marco Bazilikası bulunur. Katedrale baktığınızda girişinin üzerindeki dört muhteşem bronz at heykeli hemen dikkatinizi çeker. Bu muhteşem ancak bulundukları yere tam da uymayan atlar, Büyük Roma şehrinin dört yüz on yılında Vizigotlar tarafından yağmalanmasını gölgede bırakan bir barbarlığın kalıntıları olarak evleri olan İstanbul'dan uzakta sekiz yüz yıldır sessizce çığlık atmaktadır. Ne biliyoruz, hoş geldiniz. Bu videomuzda insanlık tarihinde yaşanmış büyük ve önemli kuşatmaları incelediğimiz serimizin yedinci bölümünde Kudüs'ü ve kutsal toprakları ele geçirmek için yola çıkan dördüncü Haçlı Ordusu'nun bin iki yüz dört yılında yolunu ve amacını şaşırıp İstanbul'u nasıl kuşattığından ve güzeller güzeli şehri nasıl bir harabe haline getirdiklerinden iki bölüm halinde bahsedeceğiz. Haçlı Seferleri insanlık tarihinde karanlık bir dönemi temsil eder. Sayısız kötü olayın yaşandığı bu dönemin belki de en karanlık hikayesi ise dördüncü Haçlı Seferi'dir. Avrupa, Kudüs'ün bin seksen yedi yılında Selahaddin Eyyubi tarafından ele geçirilmesi sonrası hem kutsal şehrin tekrar alınması hem de Anadolu ve Orta Doğu'da kurulu olan Haçlı Krallıklarının güvenliği için meşhur kral Aslan Yürekli Richard komutasındaki üçüncü Haçlı Ordusu'nu hazırlamıştı. Bu ordu Doğu Akdeniz'de bazı şehirleri alsa da esas hedef Kudüs'ü alamamıştı. Kudüs'ün kafir Müslümanlar tarafından yönetilmesine izin vermek istemeyen Roma ve Papalık makamı bin yüz doksan yedi yılında dördüncü bir Haçlı Seferi düzenlenmesi için Avrupa'daki Katolik krallıklara birlik mesajları gönderdi. Çağrıya Fransa ve Kutsal Roma İmparatorluğu yanıt verdi. Papa'nın isteğiyle hazırlanan otuz beş bin kişilik Haçlı ordusu sefere hazırlandı. Ancak sefere çıkmalarını engelleyen bir problemleri vardı. Ellerinde bu kadar çok askeri ve gerekli malzemeyi Avrupa'dan Kudüs'e götürmek için gemileri yoktu. Sorunun çözümü o zaman için önemli bir deniz gücü olan Venedik Cumhuriyeti'nden geldi. seksen beş bin gümüş mark, yani yaklaşık on dokuz ton gümüş karşılığında Haçlıları Kudüs'ü kontrol eden Eyyubileri yok etmeleri için Mısır'a götürebileceklerini söylediler. Venedikliler hazırlıklarını yaparken Haçlı ordusu da bin iki yüz iki yılında Papa'ya söz verilen ordunun üçte biri olan on iki bin askerle İtalya kıyılarına geldi. Bu seferin hem askeri yönü için bir problemdi hem de ekonomik yönü için. Orduyu taşımak için beş yüz gemi inşa eden Venedik, ilk başta söz verilen para verilmeden orduyu serbest bırakmayacağını söyledi. Haçlılarsa ceplerindeki son kuruşa kadar topladıktan sonra en fazla elli bin gümüş mark toplayabilmişti. Venedikliler parasız kalan Haçlı ordusunun komutanlarına eğer Adriyatik kıyısındaki Zadar şehrini Venedikliler adına ele geçirirlerse kalan ödemeye yapılmış sayabileceklerini söyledi. Zadar şehri Katolik Hristiyanlar tarafından yönetilen bir şehirdi.
Kafirlerle savaşmak için toplanmış bir ordunun din kardeşlerine saldırması hoş karşılanmazdı. Ancak Haçlılar hem borçlarını ödemek hem de şehri yağmalayarak boşalan hazinelerini doldurmak için bu teklifi kabul ettiler. Kasım bin iki yüz ikide ordu şehri kuşattı. Zadarlılar şehir surlarına haç işlenmiş bayraklar assa da ve Papa orduyu aforoz etmekle tehdit etse de on bin kişilik Haçlı ordusu şehre saldırdı ve surları aşıp şehri yağmaladı. Talan sonrasında ordu kışı şehirde geçirmeye karar verdi. Bu sırada komutanlara beklenmeyen bir yerden ilginç bir teklif geldi. Devrik Bizans İmparatoru ikinci. İsakios'un oğlu Prens Alexios, eğer Latin ordusu kendisine İstanbul'u ve tahtı geri almada yardım ederse iki yüz bin gümüş mark, yani kırk altı ton gümüş, Mısır seferinde kumanda etmeleri için de on bin asker ve Ortodoksların tamamının Papa'ya bağlanması sözünü verdi. Haçlılar ikinci bir Hristiyan şehrine saldırmayı pek istemese de bu teklifi değerlendirmek isteyen Venediklilerin ısrarı ile öneriyi kabul ettiler. Tarihler bin iki yüz üçün Haziran ayını gösterdiğinde Haçlı ordusunu taşıyan gemiler İstanbul kıyılarına yanaştı. Venediklilerle birlikte yirmi bin kişilik Latin ordusu şehri koruyan civar kalelere saldırdı ve kuşatma hazırlıklarına başladı. Bu saldırılar sırasında şehrin kuzeyini koruyan ve Haliç'e gemilerin girmesini engelleyen meşhur zincirin demirlendiği Galata'ya süvariler ile hızlı bir saldırı yapıldı. Atlıların saldırısına direnemeyen Bizans askerleri kendilerini Galata Kulesi'ne kapattı ancak bu hareketlerinin bir faydası olmadı. Latin süvarileri Haliç'i kapatan zincirin kontrolünü ele geçirdi ve ardından Venedik donanması İstanbul'un kuzeyine saldırmak için Haliç'e doğru harekete geçti. Venedikler Haliç'teki limana saldırırken karadan da Haçlı ordusu surların kuzeyine, Tekfur Sarayı kesimine saldırdı. Ancak saldırıları Bizans'ta paralı asker olarak görev alan Vikingli muhafızlar tarafından ağır kayıplarla geri püskürtüldü. Latinleri defeden Vareg muhafızları daha sonra Kuzey Limanı'nı ele geçiren Venediklerle çarpışarak onların da geri çekilmesini sağladı. Ancak bu çarpışmalar sırasında Venedikler liman ve çevresindeki mahalleleri ateşe vererek şehirde büyük bir yangın çıkarttı. İlk çarpışmaları kazanan Bizans askerleri İmparator üçüncü Alexios'un liderliğinde Edirne Kapı'dan çıkarak Latin ordusuna karşı saldırıya geçti. Ancak daha düşmanla çatışmaya bile giremeden Alexios korkuya kapıldı ve surlara geri çekildi. Bu hareketi büyük bir utanç olarak gören şehir halkı ve idaresi imparatoru görevinden aldı ve Trakya'ya sürgüne gönderdi.
Yerine ise imparator olarak hapisteki kör kardeşi ve Latin ordusuyla birlikte olan Alexios'un babası ikinci Isakios'u seçtiler. Latin ordusu elçi göndererek yeni imparatora oğlunun da imparator olarak onaylanması halinde kuşatmayı kaldıracaklarını bildirdi. Şehrin daha fazla zarar görmesini istemeyen Isakios, oğlunun da imparator olarak anılmasına onay verdi. yirmi günlük kuşatmanın ardından bu onayla birlikte bir Ağustos bin iki yüz üçte Latinlerin ilk kuşatması sona erdi. Kuşatma Prens Alexios babası ile birlikte imparator olunca durmuş, askerler çadırlarına ve kışlalarına geri dönmüştü. Haçlılar kendi taraflarına düşeni yapmanın getirdiği rahatlık ile yeni imparatordan söz verdiği iki yüz bin gümüş mark paranın ve on bin askerin hazırlanmasını talep etti. Ancak ne Haçlıların ne de dördüncü Alexios'un bilmediği bir şey vardı. Savaştan kaçıp Trakya'ya giden devrik imparator giderken taht hazinesini neredeyse son sikkesine kadar götürmüştü. Parasız kalan dördüncü Alexios talep edilen kırk beş ton gümüşü temin edebilmek için Roma ve Bizans dönemine ait paha biçilmez kıymetteki tarihi eserleri erittirip borcunu ödemeye çalıştı. Şehrin en güzide eserlerinin yok edilmesi şehrin sakinleri için kabul edilemez bir kabahatti ve bu yeni imparator ve halkı arasındaki ilişki için hiç de güzel bir başlangıç olmadı. Bunun yanında onca tarihi eserin yok edilmesinin sonrasında sadece yirmi iki ton gümüş elde edilebildi. Bu miktar Haçlılara olan borcun yarısını bile karşılamıyordu. Ödemenin eksik olması, kuşatma sırasında yaşanılanlar ve bilinmezliğin iki tarafta da yarattığı gerginlik Eylül ayı başında çatışmaya dönüştü. İstanbul'da yaşayan Yunan asıllı vatandaşlarla İtalyanlar arasındaki kavgalar evlerin ve hatta mahallelerin yakıldığı bir isyana dönüştü. bin iki yüz dört İstanbul Kuşatması'nın ikinci bölümünde şehir içinde yaşanan isyanın nasıl alev alev yükseldiğini, işlerin artık içinden çıkılmaz hale geldiği Nisan bin iki yüz dörtteki ikinci kuşatmanın nasıl başladığından ve sonrasında yaşanılan yağma ve yıkımdan bahsedeceğiz. Ne biliyoruz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Yeni ve ilginç bilgiler içeren videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.